Merhabalar. Ee, bu videoda sizlere Canva aracından bahsetmek istiyorum. Canva bir Web iki nokta sıfır aracı arkadaşlar. Ee, Canva'ya ulaşabilmek için herhangi bir web tarayıcısının adres çubuğuna canva nokta com yazmamız yeterli. Yazdıktan sonra bize karşımıza e, Canva'nın giriş ekranı gelecektir. E, Web iki nokta sıfır araçlarının tamamına yakın kısmında olduğu gibi e, bir e-posta ile kaydı gerektiren bir durum vardır. Eğer daha önceden e-posta ile Canva'ya kayıt olmuşsanız e, o kayıt bilgileriyle oturum açmanız yeterli. Değilse öncelikle ilk yapacağınız şey e, Canva ile e, şey e-posta adresiyle Canva'ya kaydolmuş olmanız gerekecek. Benim daha önceden kaydedilmiş bir adresim var. E, onun yüzden de buraya geliyorum. E, giriş ekranında oturum aç düğmesini tıklatarak Canva ekranına geliyorum. Bakın hesaba giriş yapın dedi. Bilgilerim girildi. Oturum aç düğmesine basıyorum. Sayfam açıldı. Arkadaşlar birçok Web iki nokta sıfır aracı birden fazla etkinliği yapabilecek şekilde tasarlanmış. Şey de öyle. Canva aracı da öyle. Biz Canva aracı yardımıyla başta afiş olmak üzere sunum, YouTube küçük resimleri, logolar, ondan sonra e, videolar hazırlayabiliyoruz. Instagram gönderileri düzenleyebiliyoruz. Zaten bunlar hakkındaki bilgileri şuradan da görebilirsiniz. Uzun uzun saymak istemiyorum. E, bakın sosyal medyaya girip burada neler yapılabileceği konusunda, keza etkinlikler bağlamında e, neler tasarlanabileceği konusunda fikir sahibi olabilirsiniz. Zaten e, konunun mantığını anladıktan sonra, aracın çalışma mantığını anladıktan sonra, birisini oluşturduktan sonra diğerini oluşturmak çok zor bir şey değil. Ee, biz bu videoda sizlerle Canva yardımıyla afiş tasarımı yapacağız. Ee, bakın şurada zaten şeyde e, göreceksiniz. Etkinlikler kısmında göreceksiniz. Keza önerilenler kısmında da olabilir. E, afişi tıklatıyorum. Afişi tıklattığınız zaman e, ekranınızın sol tarafında e, afiş ile ilgili bir etkinlik paneli, e, bize yardımcı olabilecek, tasarımı kolaylaştırabilecek bir panel karşımıza geliyor. E, hemen sağ tarafında ise e, buna ilişkin hazır şablonlar geliyor. Daha önceden yaptığınız afiş tasarımları varsa bu tasarımlarınızı burada görüntüleyebilirsiniz.
E, tabii ki e, gündeme bağlı olarak e, Canva size e, özgün olan tasarımlarını ön planda sunuyor. İsterseniz bunları seçebilirsiniz veyahut şurada gördüğünüz seçenekler yardımıyla, bakın etkinlikler yardımıyla e, Canva'nın bizim için tasarladığı seçenekleri görebilirsiniz. Veyahut doğrudan doğruya arama çubuğuna ne ile ilgili bir e, şey arıyorsak, şablon arıyorsak onu yazmamız gerekebilir. Mesela ben e, koronaya ilişkin bir şey hazırlamak istiyorum. İşte koronavirüs afişi seçeneğini seçiyorum arkadaşlar. Bakın burada koronavirüse ilişkin hazırlanmış e, şablonlar karşıma geliyor. Dediğim gibi zihninizde bir fikir olmuş bile olsa buradaki e, tasarımlara göz atmanızda fayda var. Çünkü orada gördüğünüz bir şey e, sizin zihninizdeki fikri değiştirebilir. Daha e, işlevsel bir tasarım burada görebilirsiniz. Bunlardan herhangi birisini seçebilirsiniz. Veyahut da tamamıyla özgün e, bir tasarım yapmanız gerekebilir. Gördüğünüz gibi buradaki bazıları e, ücret gerektiren e, tasarımlar, bazıları da şurada falan dikkatinizi çekiyor mu bilmiyorum, ücretsiz yazıyor. Yani ücret vermeden, herhangi bir e, ücret ödemeden bir tasarım yapmak istiyorsanız bunları tercih etmenizde fayda var. Ben arkadaşlar güncel olması itibariyle maske kullanımına ilişkin bir afiş yapacağımı varsayıyorum. Bakın burada hazırlanmış, e, renk ayarını falan yapılmış, gerektiğinde oradaki ifadelerle bize kolaylık sağlayabilecek e, bir şablon var. Bu şablonu e, kullanacağımı varsayıyorum. Bakın bunu tıklatmanız yeterli. Tıklattığınız andan itibaren seçtiğiniz e, şablon e, sahneye gelmiş olacak. Birazcık şuradan bakın, e, şeyini büyütebilirsiniz. Buradaki tasarımı büyütebilirsiniz. Aynı işlemi e, klavyedeki kontrol tuşuna basılı tutarak, tutarak e, mouse'unuzun tekerleğini ileri geri hareket ettirerek de büyüklüğünü ayarlayabilirsiniz. Veyahut şurada gördüğünüz yakınlaştır, uzaklaştır seçeneklerine tıklatarak, mesela şu anda yirmi üç görünüyor. Ben biraz daha e, görünebilir hale getirmek için yüzde elliye çıkartıyorum. Bakın şuradan şunu ayarlıyorum. İsterseniz burada tam ekran olarak da bunu e, yaptığınız tasarımı görebilmek için bunu sağlayabilirsiniz. Şuradan tekrar tam ekrandan çıkıyorum.
Bakın burada hazır görseller var. Özellikle zaman sorunu yaşıyorsanız e, hazırlayacağınız e, afişin e, görsel tasarımı üzerinde e, zamanınız yoksa bu tarz şablonlar sizin hemen imdadınıza yetişecektir. E, gördüğünüz gibi zaten e, bazı şeyler hazırlanmış. Sadece bunların üzerine de kendi ifadelerinizi yazmanız yeterli. Bakın burada zaten İngilizce bir ifade var. A guide to mask use. Ne diyelim buraya? Bakın yazının üzerine bir kez tıklatmanız yeterli. Hemen zaten yazı seçilebiliyor. Eğer görseli değiştirmek isterseniz görselin üzerine bir kez tıklatmanız gerekir. Hemen geldik buraya. Çift tıklattım. Şuraya diyorum ki maske kullanımı. İfadelerden de görüyorsunuz. Eğer İngilizceniz yeterliyse anlayabileceksiniz. Eğer size verilen buna ilişkin bir metin varsa o metni kullanın. Ama metin yoksa ve siz afiş tasarımda metni de kendiniz yazmanız gerekiyorsa, ki çoğu zaman öyledir. Böyle durumdayken buradaki metinler size bir fikir sahibi olacaktır. Mesela dedi ki maskeyi kullanmadan evvel elinizi alkolle veya sabunla, sabunla ve suyla yıkayın diyor. O halde biz bunu ne yapalım? Türkçe olarak yazalım. Bakın tıpkı diğerinde olduğu gibi sabun ile temizleyin diyelim. Şurada bakın no gaps diyor. Yani boşluk bırakılmaması gerekir. Bunu ister böyle tutabilirsiniz. Eğer illa bunu ifadeyi orijinaline uygun olarak yapacaksanız tutabilirsiniz. Veyahut da tamamen kaldırabilirsiniz. Bakın. Boşluk yok yazdım. Sonra buradaki ifadelerde ne diyor? Maskenin maskenizi ağız ve burnunuzun Tamamen kapatacak şekilde takın dedim. Şurada ifadeyi düzelteyim hemen. Gördüğünüz gibi buradaki ifadeleri de isterseniz değiştirebilirsiniz. Aynı mantıkla. Zamandan kazanmak ve videonun süresini uzatmama adına yapmıyorum. Mantığı anladığınızı sanıyorum. Geldiniz. Bakın isterseniz şuradaki kısmı da değiştirebilirsiniz. Geldim. Burada Türkçesini yazıyorum. Dünya Sağlık Örgütü. İşlem bu kadar. Bu işlemi yaptıktan sonra eğer tasarımınıza ilave bir şey yapmayacaksanız bundan sonra ne yapacaksınız? Efendim <clears throat> kaydetmeniz gerekecek ve dosyayı indirmeniz gerekecek. Ee, tabii ki bunu birazcık kurumsallaştırmanız gerekebilir. Böyle durumdayken mesela e, kurumunuzun logosunu kullanmak ihtiyacı duyabilirsiniz. Mesela biz de bunu Milli Eğitim Bakanlığı çerçevesinde yaptığımızı düşünelim ve e, afişimize logomuzu ekleyelim. Tabii ki burada e, Canva uluslararası bir şey olduğu için e, M E P logosunun olmaması doğal. Ne yapacağız? Biz M E P logosunu indirip e, çalışmalarımızda kullanacağız. Bakın bunun için şuradaki seçeneklerin arasında yüklemeler yazıyor. Yüklemeler yardımıyla biz ne yapabiliriz? E, bilgisayarımızda e, kayıtlı bulunan bir görseli kendi bilgisayarımızda kullanabilirsiniz. Şimdi önce yapalım. Sonra bunun sonucunu size göstermek istiyorum. E, yüklemeleri tıklattığım zaman arkadaşlar bakın şu anda herhangi bir şey yok. Olmuş olsaydı şurada görüntülenmiş olacaktı. Yukarıda bakın mavi bir yazıda görsel veya video yüklese e, düğmesi var. Burayı tıklattığınız zaman bilgisayarınızda kayıtlı olunan seçenekler gelecektir. Hemen buradan resimler kısmını seçiyorum. Şuradan daha önceden indirdiğim M E P logosunu kullanacağım. Bakın geldi. Şimdi bunu bakın şöyle koyduğum zaman bir sorunla karşılaştığımı göreceksiniz. Çünkü logo e, bazı kısımlarının şeffaf olmadığını göreceksiniz. Eğer hazırladığınız çalışmalarda, hazırladığınız görsellerde bu tarz bir şey karşınıza gelirse, hazırladığınız görselin ya da elinizde bulunan görselin, e, şeffaf hale getirebilecek bir uygulama var. Şimdi size ondan bahsetmek istiyorum. Şimdi bunu sildim ve şuradan yeni bir sayfa açıyorum ve buraya Remove B G. Ne demek? Remove Background. Yani, e, background'ı silen araç demek. Arkadaşlar zaten yazdığınızda arama çubuğunda karşınıza da çıkar. Tıklattığınızda bu güzel bir uygulamadır. Kendi çalışmalarınızda kullanmanızı öneririm. Çok basit bir uygulama. Görüntünün arka planını kaldırmayı sağlayan bir uygulama. Bakın şurada fotoğraf yükleniyor diyor. Buraya geliyorum. Ve buradan bilgisayarımdaki kayıtlı bulunan, e, map logosunu seçiyorum. Bakın orijinali geldi. Ve indir düğmesine bastığımda bunu burada indirmiş oluyor. Yani biz burada kullandığımız maskede bunu kullanabileceğiz. Hazırladığımız, e, map logosu olarak. Geldim bu sefer. O logoyu seçiyorum. Daha düzgün olanı vardı. Evet, şu daha düzgün bir şey. Bakın bu logoyu kullanacağım şimdi. Gördüğünüz gibi ardalarındaki beyazlıkları kaldırdığınız zaman çok daha, e, görselde kullanabildiğimiz bir seçenek olmuş oldu. Boyutlandırmak için elimi shift tuşuna basılı tutarak boyutlandırabiliyorum. Şöyle hareket ettirebiliyorum.
Bu işlemi yaptıktan sonra eğer ekleyeceğiniz herhangi bir şey, ilaveler varsa bunları ekliyorsunuz. Şuradan mesela bunları çıkartabilirsiniz. Bu işlemleri yapıyoruz. E, videoyu tamamlamadan evvel e, buradaki e, yardım panelinde, e, görsel panelde neler var onlardan bahsetmek istiyorum. Eğer afişimize e, dışarıdan bir görsel eklemek istiyorsak fotoğrafı kullanmamız gerekir. Fotoğraf şeyini kullanmamız gerekir. Yüklemelerden bahsetmiştim zaten. Burada bileşenler olarak belirtilen bazı seçenekler var. Afişte kullan veya diğer e, çalışmalarınızda kullanabileceğiniz seçenekler var. E, afişinize ilave bir e, metin yazmanız gerekiyorsa e, metin aracını kullanmanız gerekir. Keza açık zaten. Video kullanmanız gerekiyorsa videoyu kullanmanız gerekir. Keza arka plan seçecekseniz buradakilerden bağımsız olarak bunu seçiyorsunuz vesaire. İşlemleri tamamladıktan sonra ne yapacağız? Buradan bakın indir seçeneği var. İndir seçeneğini tıklatıyorum ve P D F baskı olarak oluşturacak diyor ve indir düğmesine basıyorum ve tasarımım kaydediliyor. Bakın maske kullanımı P D F şeklinde. Bakın şu anda açtığım zaman. Evet, Canva yardımıyla afiş tasarımı bu şekilde oluyor. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.